<clears throat> Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Şimdi bakmayın, bazen mütebessim yaklaşım sergiliyoruz ama aslında şurada, şu meclis zemininde çok hazin haller yaşanıyor. Bir defa vatana, millete ihanet eden, çok açık söylüyorum. Bu milletin bütün değerlerine düşmanlık besleyenlerle aynı yerde olmanın rahatsızlığını yaşıyoruz. Bakın, devletin polisine yumruk atan, tokat atan, tekme atan, edepsizliğin en yükseğine varan isimler var burada. Yaşananları biliyorsunuz hafta sonu. H D P'li, H D P'de değil, onların bir de bir başka partileri var. Uyduruktan böyle kendilerine isim isim ilave ederek yol bulmaya çalışan bir partinin milletvekili Saliha Aydeniz diye bir kadın. Türk polisine, bu milleti efendim güvenliğini, bu milletin asayişini temin eden polisimize yumruk atıyor. Bu terbiyesizlikten daha alası olabilir mi? Daha yük-, yükseği olabilir mi? Daha yukarısı olabilir mi? Ve bunun behemahal dokunulmazlığının kaldırılması lazım. Bir tarafta arkadaşlar bakınız, Sayın Cumhurbaşkanımızın hafta sonu Van'da mitingi vardı değil mi? Açılışları vardı, oraya katıldı. Oradaki bu milletin en asil yapısı Kürt kardeşlerimizin Sayın Cumhurbaşkanımızı sarıp sarmalayan, kucaklayan halini gördünüz. Öbür tarafta sözüm ona Kürtler adına siyaset yaptığını söyleyen bir edepsizin tavrını gördünüz. Telin etmek yetmiyor arkadaşlar, içimiz yanıyor. Şehitler veriyoruz değil mi? O yumruk attığı polis onun güvenliğini koruyor ya. Onun güvenliğini sağlıyor. Böyle bir hal varken utanmadan, sıkılmadan sadece ve sadece milletvekilliği dokunulmazlığının arkasına sığınarak polisimize edepsizce saldırıda bulunuyor. Kim ki ona o cesareti veriyor, Allah belasını versin diyoruz. Yazıklar olsun diyoruz. Ve kınıyoruz tabii. Ben arkadaşlar bakın hafta sonu Erzurum'daydım. Benim hemşerilerimin bana sitemi var. Bunlara niye ses çıkarmıyorsunuz diye sitemleri var. Ve bu sitem edenler kim biliyor musunuz arkadaşlar? Kürt menşeli kardeşlerim bu. Kürtler niye bunlara ses çıkarmıyorsunuz diyorlar. Ve işte bu bapta söylüyorum. Bunların yaptığı edepsizliktir. Bu edepsizliğin karşılığı mutlaka ama mutlaka şu mecliste verilmeli. Dokunulmazlıkları bunların kaldırılmalı. Gereken yapılmalı. Tabii burada arkadaşlar bakın biz hemen buna Sayın Cumhurbaşkanımız, ilgililer, Meclis Başkanımız, herkes tepkisini verdi, İçişleri Bakanımız. C H P'den bir şey duydunuz mu? C H P Genel Başkanlığı'nın bu konuya ilişkin en küçük bir sözü oldu mu? Yahut ortağı İYİ Partililerin bir sözü var mı şu ana kadar? Yok. Olmaz da. Niye? Kızdırmamak için, korkutmamak için, ürkütmemek için, üç tane oy alabilmek için.
Böyle bir siyaset yaklaşımı olabilir mi? Sadece ve sadece onların üç tane oyunu kotarabilme adına sükût ediyorlar. Oysa bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Resmen açıkça vatana, millete karşı bir duruş sergiliyorlar. Ne demektir ya? Yani sen milletvekili dokunulmazlığın var diye bu milleti temsil eden polise nasıl yumruk atarsın, nasıl tokat atarsın? Kimsin? Bu ne hadsizlik? Burası dağ başı mı ya? Bu ne biçim iş ya? O yüzden diyoruz ki arkadaşlar, behemahal dokunulmazlıkları kaldırılmalı. Ona yeltenmeyi aklından geçirenlere de bir ders olmalı bu iş. Ve bir daha söylüyorum arkadaşlar, bakın bir daha söylüyorum. Bunun yaptığı edepsizlik, terbiyesizlik, ancak bir başka edepsizlik de şu olur. Ona sükût etmek, sessiz kalmak. Çok açık bir biçimde buradan C H P'ye, buradan İYİ Parti'ye, bunların şeriklerine, ortaklarına sesleniyorum. Millet adına, millet temsil eden birisi olarak sesleniyorum buradan. Tepkinizi gösterin bakalım. Yani bu Türk polisine karşı bu şekilde davranan bir pisliğe sizin tavrınız nedir? Açık söylüyorum bakın. O kavramı da bilerek kullandım. Bu polis bizi temsil ediyor, bizi. Böyle şey olur mu? Tabii ki sükût edecekler. Çünkü arkadaşlar bakın, onların içinden çıkan isimlere bakın, diplomatlara bakın. Son bir diplomat hezeyanı daha. Yalım Erap C H P'li. Ne diyor? Adalarla ilgili görüş belirtiyor. Çok yüksek bir görüş belirtiyor. Çok hikmetli laflar ediyor. Oralar Yunanların diyor. Şunların haline bakar mısınız ya? Türkiye'de, ülkemizde Yunancı kesiliyorlar, Rumcu kesiliyorlar bunlar. Azerbaycan'la Karabağ meselesinde Ermenilerle olan cedelde Ermenici kesiliyorlar. Suriye'de milyonlarca insan sıkıntı yaşarken Esed'in yanında yer alıyorlar. Bir defa ama bir defa milli duruşları olmadı. Ve bunlara dönük kimsenin bir şey söylemesi de efendim mümkün olmuyor. Özellikle yerel noktada söylüyorum. Bakın adalarda yine bunlarla ilgili haber yapan gazeteciler ne hale gelmiş? Bir gazeteci kardeşimiz, gazeteci olmam hasebiyle bu işleri takip ediyor. İnşaat küreğiyle darp edilmiş. Hastanelik edilmiş bir gazeteci. Bu AK Parti'den sadır olsa, AK Partili birisi böyle bir şey yapsa ne yaparlar ya? Ne yaparlar? Kıyamet koparırlar. Öyle değil mi? O yüzden de bunlardan işin doğrusu bu neviden pespayeliklere ses çıkarmalarını da beklemiyoruz. Ama yine de burada sual açıyorum. Buyurun bakalım. Buyurun mertliğinizi görelim.
Yani vatana, millete karşı duruşu olanlara sizin tavrınız nedir? Soru bu arkadaşlar. Bir başkası, ya geçen de söyledim. Efendim sanatçıları çıkarmak, sanatçılar üzerinden Cumhurbaşkanı adayını preze, prezente etmek, lanse etmek yeni bir yaklaşım. Bir sanatçı Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili adayımız o filan diyor. O arada bir şey söylüyor. Bakın çok calibi dikkat, çok enteresan. Efendim diyor, Alevi olmak onun suçu değil diyor. <laughs> Allah Allah. Sunucu karşısındaki arkadaş diyor ki suç değil. Suç değil deyince de o da evet suç değil diyor. Ne demek ya? Aleviliği kim suç olarak kabul edebilir ki? İnsanın zihin haritasında böyle bir yaklaşım nasıl olabilir ya? Alevilik. Alırız başımızın üstüne koyarız. Bunu her zaman söyledik. Alırız yüreğimizin en mutena yerine koyarız. Ne demek ya? Aleviliğe suç gözüyle bakanlar Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adaylığı yakıştırıyorlar. Ya bu, bu bir hakikaten yani pespaye bir yaklaşım ama başka bir şey de söylemek istemiyorum. Ya. Yaklaşıma, tarza bakar mısınız? Siyaset yapma şekline bakar mısınız? Ne hale gelmişler? İçlerinde bir tesanüt, bir birliktelik yok bu altılı masanın. Artı onlara destek verenlerin de samimiyeti yok. Bunları tanıdığı da yok. Dahası milleti tanıdıkları da yok. Alevilikle ilgili kurduğu cümleye bakar mısınız? Alevilik onun suçu değil diyor ya. Allahu Ekber ya. Yani bunu da özellikle burada kayıt altına alıyorum. Tabii hizmet noktasında da bunlarda bir maharet olmadığını hep söyledik, biliyoruz. C H P çatısı altına girdiğinizde arkadaşlar hizmetsizlikle düçar bir halde çıkıyor ortaya. En son ne oldu Ankara'da? Burada yaşadık bakın. Belediye selin altında kaldı. İnsanlarımız öldü resmen ya. Can verdiler ya. Bunu bir AK Partili belediyenin efendim vasatında yaşasaydık dünyaya ayağa kaldırırlardı. Ve bir fotoğraf İçişleri Bakanımızın gazetelere yansıdı. Size minnettarız. Teşekkür ediyoruz. Yansıtıyorsunuz bunları. Yani o hengamede İçişleri Bakanımız nasıl bir gayret koyuyor? Belediye Başkanı berhava. Yok, orta yerde yok. Tıpkı İstanbul'da yaşananlar gibi. Yani hizmet etme noktasında, millet zora girdiğinde milletin yanında yer alma noktasında yoklar. Sadece lakırdı. Sadece bol ganime laf. Başka hiçbir şey değil. İcraatlerini asla göremezsiniz. Göremediğimiz gibi. Ve milletimize bizim buradan özellikle uyarımız şudur. Eğer bunlar belediyelerdeki yaklaşımını bütün Türkiye'ye şamil kılsalar ülkemiz ne hale gelir arkadaşlar? Allah aşkınıza bir bakın. Bakın bir taraftan biz neler yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın son açıkladığı Dördüncü sondaj gemisiyle ilgili efendim izahatlar var, ayrıntılar var değil mi? Bir defa ismi çok şahika. Abdülhamit Han sondaj gemisi. Bundan dolayı Cumhurbaşkanımıza minnettarız, teşekkür ediyoruz. Abdülhamit Han Türk tarihinin bayrak isimlerinden birisidir. Ona bühtanda bulunanlar elbette ki onun karşılığını milletten demokrasi tokatı olarak alacaklardır. Ama biz onun adını en yükseklerde tutacağız. Bakın ne diyor Sayın Cumhurbaşkanımız? Abdülhamit Han sondaj gemisinin uzunluğu iki yüz otuz sekiz metre, genişliği kırk iki metre, kule yüksekliği yüz dört metre, on iki bin iki yüz metre derinlikte sondaj yapabiliyor. Ve yedinci nesil üstün teknolojiye sahip. Biz bunlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Biz milletimiz adına böyle bir gayret sarf ediyoruz. Rakamlar koyuyoruz. Somut somut belgeleriyle hizmetlerimizi milletimizin emrine amade kılıyoruz. Öbürleri nal topluyorlar. Dediğim gibi alil durumdalar. Arkadaşlar, tabii bugün özel de bir gün. Jandarmamızın efendim yüz seksen üçüncü kuruluş yıl dönümü. Jandarmamız da bizim güvenliğimizi temin ediyor. Terörle mücadelede çok özel bir pozisyon alıyor. Orada şehitlerimiz var. Rahmetle, minnetle anıyoruz şehitlerimizi. Ve burada kim görev yapmışsa kurulduğu günden bugüne kadar hepsine ama hepsine yüreğimizi açtığımızı, minnettarlığımızı ifade ediyoruz. Jandarma Genel Komutanımız Arif Çetin Paşa şahsında şu an vazife yapan bütün jandarma personeline de saygı sunuyorum burada. Bir başkası arkadaşlar, iki tane, iki özel isim bugün Dar-ı Beka'ya uğurlanmış. Birisi Dündar Taşer, birisi Cemil Meriç. İkisi de milli kıvamın en üst noktasında yer almış, halen daha eserleriyle aydınlatmaya devam eden isimler. Dündar Taşer, Büyük Türkiye idealinin efendim kayıtlara yansımış eşsiz bir ismidir. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. Gençliğimizde, çocukluğumuzda onu okuduk. Halen okuyoruz. Halen dimağımızı onlarla besliyoruz. Ve Cemil Meriç, tıpkı Dündar Taşer gibi rahmete göçseler de şu anda insanlarımızı tenvir etmeye, aydınlatmaya devam ediyorlar. Onları da vefat yıl dönümlerinde rahmetle, minnetle anıyorum. Ve bir başka isim daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu da bizim Erzurum'u ifade ediyor. Duyduğumda hakikaten gözümden yaşların aktığı bir kardeşim. Cahit Özaslan diye bir kardeşimiz. İstanbul'da, Eyüp'te Erzurumları temsil ediyordu. Dernek başkanımızdı.
Tanımanızı çok isterdim. İnsani hasletler bakımından ne kadar yüksek, ne kadar yüce bir şahsiyet olduğunu görürdünüz. Çok genç yaşta kalp kriziyle vefat etti. İstanbul'daki Erzurumlar öksüz kaldı. Çok üzüldüm. Bu vesileyle ona da rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı ve sabır diliyorum. Size de saygı sunuyorum. Sual varsa alırım.
Kimdi efendim Cahit?
Cahit Özaslan İstanbul'da Eyüp Erzurumlar Dernek Başkanı'ydı. Evet.
Efendim benim e, yine Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, şehit olmuş e, merhum Gaffar Okkan'la ilgili e, bir sorum olacak. Şimdi onu eleştiren, sosyal medya üzerinden eleştiren e, bir eğitimci, bir öğretmen, Hizbullah cemaatinin en büyük hizmetlerinden biri Gaffar Okkan'ı öldürmektir diyor. Allah onların da sonunu çok sevdikleri Gaffar Okkan gibi yapsın diyor. Yani onu destekleyenler açısından. E şimdi Gaffar Okkan Hizbullah'ın kökünü kurutacağım diyen bir emniyetçiydi merhum. E, dava açılıyor bu öğretmen hakkında. Dava ifade özgürlüğü gerekçesiyle beraat ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı da Hizbullah propagandasından ötürü bir günlük maaş kesme, e, Okkan'a hakaretten sadece kınama cezası veriyor. Bu eğitimcinin yanı sıra bir müdür ve iki müdür yardımcısı daha var. Benzer ifadeleri kullanan. Onlar hakkında dava bile açılmıyor. Yani e, bu bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Kemal Bey, bir defa hukuki metinleri görmek lazım nedir? Ama bana fikrimi soruyorsanız Hizbullah'la ilgili. Tıpkı P K K gibi, tıpkı DAEŞ gibi terörist bir yapı olarak görüyoruz arkadaş.
FETÖ gibi.
Biz böyle bak, FETÖ, tıpkı FETÖ gibi. Böyle bakıyoruz Hizbullah'a. Dolayısıyla Hizbullah'ı metheden, Hizbullah'ı yükseklere tutan kim varsa biz onun yanından fersah fersah geçmeyiz. Bu karara da hukuki metinlere bakmak, içeriğinde ne var bir defa onu görmek lazım. Yani sizin anlattığınız şekliyle bir hakimin karar vermesi filan, onları inceleyip öyle burada efendim görüş belirtmek lazım. Sıhhatli olan o olur. Ama bana soruyorsanız dediğim gibi Hizbullah da diğer terör örgütlerinden farkı olmayan bir yapıdır. Teşekkür ediyorum.